Değerli Heybe TV izleyicileri, ben İlahe Mehmetzade, Ramazanda Sizdeyiz programıyla evlerinizin misafiriyiz. Bugün her zaman olduğu gibi çok değerli hocamız Hasan Sevil hocamız ve çok sevdiğim bir coğrafya Bosna Hersek'ten gelen Ceylana ile birlikteyiz. Ceylana, hoş geldin.
Hoş buldum.
Hocam hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Ceylana, önce kendini tanıtmanı isterim.
İsmim Ceylana Johic. Türkiye'ye geçen sene geldim. Burada Türkiye bursları öğrenci olarak Türk Dili ve Edebiyatı okuyorum İstanbul Üniversitesi'nde. Doktora öğrencisiyim. Birinci yılda şu an başladım.
Eğitim hayatında başarılar dileriz sana.
Teşekkürler.
Bosna Hersek'te umarım siz de merak ediyorsunuz. 11 ayın sultanı Ramazan ayı nasıl geçiyor?
Biz nasıl diyoruz Bosna'da? Yeni misafiri bekliyoruz, böyle sürekli oluyor. Ve bu misafirin en güzel şekilde uğurlamak için temizlik yapıyoruz. Tabii ki köy kültürü ve şehir kültürü farklı. O yüzden farklılıklar bazı oluyor. Ama genellikle geleneksele bağlı olmak kalıyoruz. Örneğin en çoğunu bizde kalabalık iftar düzenlemek temel bir şey aslında hem köyde hem şehirde. Şimdi sadece bu insan ilişkilere bağlı değil, aynı zamanda din konusunda mesela camiye gitmek, zikir, dua etmek bu konularda çok en önemli unsur.
Önemli unsurdur, evet.
Evet, evet,
Balkanlarda Bosna'nın yeri hakikaten bir ayrıdır. Yani bu dine pratikleri yerine getirme açısından Boşnaklar bütün Balkan coğrafyasında ayrı bir yere sahip şeyler de yani. Hem Bosna Hersek'teki Boşnaklar hem de Novi Pazar'daki Boşnaklar böyle. Bir de şeydir yani 1463'ten, gerçi şey değil mi?
evet, evet.
Sancak sizden bir sene daha kıdemli. Onlar 1462, Saraybosna 1463 Osmanlı tarafından fethedilmiş ve o gün bugün birçok adet devam ediyor. Hatta Türkiye'de kalmamış adetler, yani daha azalmış adetler. Gazi Hüsrev Bey Camii'nde mesela Saraybosna'da şeydir, Cuma namazından önce bizde iç ezan okunmadan önce bir şey vardır. Aslında Arapça değildir o.
Okunan bir metin vardır. Her yerde aynı metin okunur. Süleymaniye'de de, Sultanahmet'te de, Afyonkarahisar'a gittiğiniz zaman Gedik Ahmet Paşa Camii'nde de yahut Amasya'ya gittiğinizde 2. Beyazıt Camii'nde de okunan Hazreti Resul Ekrem ve Nebi-i Muhterem diye başlayan bir şey vardır. Camiyi yaptırana, hayır sahiplerine. Bugün Gazi Hüsrev Bey Camii'nde belki caminin içinde hiçbir tane Türkçe bilen olmamasına rağmen bu hala okunuyor. İlginç bir şey bu yani o gelenek hiç kesilmemiş. Gazi Hüsrev Bey orayı 16. yüzyılda yaptırmış.
Evet.
O gün bugündür o dua yapılıyor. Yine şeydir mesela o bizde Ramazan-ı Şeriflerde hatim indirilir ama şeydir, hatim her zaman indirilir de mukabele. Gazi Hüsrev Bey Camii'nde her gün hatim indirilir öğle namazından sonra. Gazi Hüsrev Bey'in ruhuna. Ve orada şey vardır, caminin içine girdiğinizde sağ tarafında büyükçe bir duvarda tesbih asılıdır. O tesbihle de yine tevhid çekilir. Gazi Hüsrev Bey'in ruhuna <coughs> özür dilerim, hediye edilmek üzere. Bosna Hersek böyle geleneklerine, göreneklerine Bosnalı Müslümanlar fevkalade bağlı bir millet. Ve ilginç bir şey, İslam coğrafyasında takdirle yad edilecek bir şeydir. Günün her vaktinde kadınlar camiye gidebilir Bosna Hersek'te, değil mi?
Evet, evet. Kesinlikle ama mesela Ramazan ayında daha çok böyle bir gelenek var.
Hı.
Bir de aynı zamanda o dönemde çocukları alıştırmak böyle bir şeye, hatta oruça örneğin ama yani yavaş yavaş mesela böyle ben hatırlıyorum çocukluğumda bütün Ramazan değil ama mesela birinci gün sonra 15.
Hı.
gün ve son günü tam 30 gün oluyor böyle diyorlar. Evet.
Hı.
Ve gerçekten sadece dualar ve namaz için değil, bazen sohbetlere gidiyoruz camide.
Hı.
Mesela teravih namazından sonra böyle oluyor. Sahura kadar kalıyoruz. Kahve içiyoruz çünkü bizim kültürümüzde kahve çok önemli. Kalıyoruz böyle konuşuyoruz. Sonra sahur bazen orada aynı zamanda yapıyoruz.
Hı.
Ve sahurdan sonra sabah namazından sonra herkes eve gidiyor.
Tabii caminin aslında tek fonksiyona hapsedilmesi doğru bir uygulama değil.
Tabii.
Birçok yerde sadece namaz kılınıyor. Namaz kılındıktan sonra kilitlenen camiler var. Sanki cemaattan sonra hani bireysel olarak da kılınabilir yani. Cemaat olmaz da münferit kılabilir adam. Ama ya da namaz kılınıyor, cami açık. Fakat bir daha bir şey olmuyor. Bir dahaki namaza kadar. Yani cemaat namazı.
Kesin olmaz. <laughs>
Bosna bu açıdan hem <coughs> özür dilerim, hem namaz kılınıyor, vakit namazları kılınıyor. Hem bireysel olarak işte insan namaz kılabilir, Kur'an okuyabilir.
Bunun yanında sohbetler yapılıyor camide. Hani vaazı kastetmiyor, vaaz başka bir şey. Bu sohbet daha başka bir şey.
Hı hı.
Çünkü insan soru sorabilir, rahatlıkla konuşabilir. Vaazda bunu yapamazsınız, hutbede bunu yapamazsınız. Ama sohbet olunca soru da sorarsınız. Siz de bir şey anlatabilirsiniz. Yani bir kişi anlatıp öbürleri dinlemez. Sohbetin böyle bir özelliği vardır. Yani Bosna Hersek'te oldukça fonksiyonel camilerin hizmet etmesi takdirle yad edilecek bir şey yani.
Evet, hatta mesela bu şey dedim ya, Ramazan'dan önce evleri temizlik yapıyoruz.
Doğru. Hı hı.
Aynı zamanda küçük yerlerde böyle bir mahallede kadınlar cami temizlik yapıyorlar. Bu da var bir özellik, evet.
Çok güzel.
Gönüllü olarak tabii.
Çünkü zaten bütün ay genellikle orada geçiriyorlar.
Hı hı.
Çok güzel.
Müslümanların bu değerli ayda cami gibi mukaddes bir yerde ortak buluşma noktasını orada seçmesi ve böyle güzel etkinlikler teşkil etmesi, hem sohbetler etmesi hem ibadet etmesi çok değerlidir.
Tabii.
Şimdi ben Bosna Hersek benim çok sevdiğim bir ülkedir. Gidip görmesem de ama hep gidip görmeyi arzuladım.
Hepimiz seviyoruz Bosna'yı.
İnşallah bir gün gideriz.
İnşallah.
Çok merak ediyorum, çocuklar nasıldır? Ramazan ayında nasıl geçiriyor çocuklar bu ayı?
Çocuklar evet alıştırmaya çalışıyoruz. Böyle oruç onlar yavaş yavaş tutmaya çalışıyorlar. Ama genellikle onların sevinç. Neden? Çünkü bizde böyle bir geleneğimiz var. Onlara hediye etmek bayram namazından.
Hı hı.
Ve bu yani bayram namazı derken yani hemen bayram namazından sonra hediye ediyoruz.
Hı hı.
Ve onlar bütün Ramazan boyunca oruç tutuyorlar, kendine bir şey yapıyorlar bu hediye almak için.
Hı hı.
Çabalıyorlar yani böyle güzel bir şekilde, evet. Ama başka ben bir şey denemek istiyorum. Mesela biz yaşlı dedelerimiz, ninelerimize çok önem veriyoruz. Mesela eğer bir mahallede biliyoruz bir yaşlı nene ya da dede var, yalnız iftar edecek diye bunu kesinlikle olmaz. Yani birisi gidiyor, iftar alıyor ve birlikte iftara yemeği yiyecekler.
Bu da güzel. Şimdi insanlar mesela Ramazan'da kumanya dağıtıyor. Evine almayacağı malzemeyi başkalarına götürüyor. Bu yani Ramazan'da tabii ki onu da yapmak lazım ama birlikte iftar etmek, yani yemeği götürüp onunla birlikte yemek.
Evet.
Yani çağırabilirsin, evine de çağırabilirsin ama onun yaşadığı ortama onunla
Hı hı.
Evet.
birlikte ve iftarı onunla birlikte paylaşmak çok daha güzel. İyi bir empatiye de vesile olur bu.
Tabii ki.
Zaten Ramazan bir yerde başkasının halini anlama zamanıdır.
Tabii.
Yani kendimizin dışında biz her zaman tokuz, soframızda her şey var. Hele ki Ramazan sofralarımız, iftar sofralarımız Yani Ramazan'ın cömertliğiyle beraber oldukça zenginleşiyor. Tabii oraya çağırabildiğiniz gibi bunu gidip orada onunla paylaşmak da çok güzel. Bosna'da deyince yemeksiz olmaz. Bizim Türk milleti <laughs> Bosna'yı böreğiyle, çevapisiyle, dolmasıyla değil mi?
Evet, evet.
Tatlısıyla, çorbasıyla, evet.
Kültürünüzde böyle bir paylaşmanın, böyle bir beraberlik duygusu içerisinde ve eylemi içerisinde olmanın önemi benim için çok kıymetli bir bilgi oldu bugün. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gerçekten ben çocukluğumdan da bunu duyuyorum büyüklerimden. Bir insanın yalnız yemek yemesi gerçekten günahtır diyor bizim büyüklerimiz. Mesela bizim kültürümüzde öyle kabul ediliyor. Önce yani özellikle de Ramazan ayında paylaşmanın, dostluğun, beraberliğin aşılandığı ve mesaj olarak topluma iletildiği güzel bu ayda 11 ayın sultanında bir insanın yalnız başına yemek yemesi, iftarını açması ya da sahurunu etmesi gerçekten yani kabul edilecek bir şey değil bana göre de ve bu birliğin, beraberliğin olduğu Bosna Hersek'te gerçekten çok güzel bir bilgi oldu bu benim için bunu öğrenmek. Peki sizin sahur ve iftar sofranızda hangi yemekler özellikle hazırlanıyor? Bunu biraz öğrenmek isterdik senden.
İftarda ilk önce yani ezandan önce, sonra başlıyoruz.
Hı hı.
Hurma ve limonata genellikle. Ya da bir bardak su. Ama son zamanlarda ben limonata var <laughs> sürekli görüyorum. Evet, iftarda börekler ama çeşitli. Biz börek derken bu bizim etli, kıymalı börek anlamına geliyor ama mesela kabaklı, patatesli ya da ıspanaklı börek, onlar başka bir isimle, yani şey diyoruz, ıspanaklı pita diyoruz yani pita, evet.
Hı hı. Pita. Hı hı.
Sonra begova çorbası çok önemli ve iftarda yani sürekli görebilirsiniz soframızda. O tavuklu bir çorba ve sebze birlikte gidiyor. Ama ilk önce onu unuttum. Çok önemli yani somun. Somun bizim için çok çok önemli. Yani pide gibi bir şey. Ve Ramazan'da mesela Başçarşıya Caddesi'nde böyle görebilirsiniz, fırının önünde çok kuyruk var mesela.
Hı hı.
Evet, iftardan önce birkaç saat önce herkes bekliyor. Herkes alması lazım.
Hı hı.
Çünkü bu sofrada yani kesin bulmak çok önem veriyoruz buna.
Hı hı.
Daha sonra evet, börekler, begova çorba ama bütün bu yemekler mesela soğan dolma, sarma Osmanlı geleneksel yemekler zaten ve biz bunu hala kuruyoruz, devam ettiriyoruz.
Devam ettiriyorsunuz.
Evet.
Hı hı.
İftarda evet biraz hafif bir şeyler yiyoruz. Topa mesela var. Topa çok geleneksel bir şey. O da peynir ile ve süt ile yapıyoruz.
Hı hı. Çok güzel.
Sulu yemekler maalesef hani geleneksel yemekler Evlerde mutlaka yapılıyor ama <clears throat> şey de azaldı.
Evet.
Yani dışarıda bulmanız biraz zor. Ben Saraybosna'yı şöyle gözümün önünden geçiyorum. Birkaç tane onlar bu tarz sulu yemekler ya da geleneksel yemekleri satan, yapan, servis eden yerlere aşçınitsa diyorlar.
Aşçınitsa ama var.
Evet, Boşnakça küçük ve çok az.
<laughs> Evet var ama küçük caddelerde. Çünkü eski, bu eski çok aşçınitsa.
Evet. Eski ve azaldı da. Yani daha çok artık börek ve kebaplar şeyi kaplamış durumda.
Evet. Evet, börekler kesinlikle.
Ve çok yaygın.
Evet.
<clears throat> Öbürleri daha geleneksel tabii.
Bosna.
Evet.
Hı hı.
Ama tatlı mesela yemeklere gelince onlar da baklava, kadayıf, böyle sütlaç.
Hı hı.
Boşnak
Evet.
İftar yemeğinden sonra.
baklavası ben sana söyleyeyim Azerbaycan baklavasından daha şeydir, okkalıdır yani.
Benziyor.
Bir kere <clears throat> iç malzemesi fazla.
Hı hı. Fazla şekerli o zaman.
Ben diyorum hatta Türkiye baklavasından bile yani Türkiye'deki baklavaların hamuru incedir filan, Bosna'da kalındır ama iç malzemesi olarak bir kere Boşnak baklavasından daha zengin bir baklava bulamazsınız. Şerbeti de bizim baklava şerbeti gibidir. Sizde şey daha katı malum baklavalar Azerbaycan'da. Boşnak baklavası bence baklava sıralamasında hatırı sayılır derecede ön sırada yerini alır. Böyle güzel bir tatlı yani.
Bol cevizli o yüzden. Evet.
Henüz tatmadık. İnşallah bir gün Bosna'da
İnşallah.
İnşallah.
yerinde tadarız.
Yanında kahve de iç ama.
Evet, inşallah. Şimdi merak ettiğim bir diğer soru da Bosna Hersek'in yani nüfusunun yüzde kaçı Müslümandır ve yani Müslüman olmayan kısım Ramazan ayını nasıl sizinle beraber iç içe yaşıyorlar ya, nasıl bu ayı geçiriyorlar?
Hı hı. Bazı bilgilere göre 48, %48, bazı bilgilere göre 52.
Hı hı.
Bu kesin tamamen değil. Ama evet, eğer mahallede, semtinde varsa bir başka bir dine, evet, komşular kesinlikle davet ediyoruz.
Sahip olan insan. Hı hı.
Kesinlikle birlikte. Ve sadece Ramazan ayında değil, Kurban Ramazan'da her şey birlikte. Evet, bütün bayramlarda böyle birlikte. Onlar da bize, biz de onlara. Evet.
Müslümanların yanı sıra Katolikler ve Ortodokslar da var. Ve birlikte yaşamayı öğrenmek lazım. Dünya aslına bakarsanız hiçbir şekilde üzerinde efendim birlikte yaşamak zorunda olduğumuz bir yer. Bunun bilincinde olmak lazım ve ona göre hareket etmek lazım. Komşu komşunun külüne muhtaç der Türk. Bizde bir atasözü vardır. Yani geçinmeyi bilmemiz lazım neticede.
Doğru. Farklı kültürlere saygı duyarak.
Evet, tabii ki misafirlik karşılıklı birbirleriyle davetleşmek, bir şeyleri birlikte paylaşmak önemli şeyler.
Hı hı. Yavaş yavaş bayrama da yaklaşıyoruz malum.
Evet.
Biraz da Bosna Hersek'te Ramazan bayramından bahsedelim isterim.
Tamam. Bayramdan önce aynısı ev temizliği yapıyoruz. Ama mesela baklava herkes yapması <laughs> lazım. Genellikle ev kadınları bunu yapıyorlar. Ve hatta almak, evet alıyoruz bazen dükkanlarda böyle ama almak bazen ayıp gibi geliyor.
Hı hı.
Çünkü böyle ev baklavası herkes alacak. Ben bazen böyle şahit oldum. Geliyorlar, soruyorlar sen mi yaptın bu, aldın mı bu baklava? Bizim için gerçekten bu çok önemli, kendisi yapmak baklava. Erkekler evet o sabah bayram sabahı gelince namaza gidiyorlar. Kadınlar evde kalıyorlar. Onlar sonra erkekler dönünce birlikte kahvaltı, ama bu tam kahvaltı değil. Sanki öğle yemeği oluyor. Börekler orada da var genellikle. Birlikte baklava ile kahve içiyorlar, yemek yiyorlar ve hemen misafirler gelmeye başlıyorlar. Ve ziyaret etmek o dönemde çok önemli herkese. En uzak akrabalara kadar köyde eğer varsa bir akrabası şehirden köye sürekli böyle bir iletişim kurmak çok önemli. Hatta komşuları eğer tanımıyorsan bile o gün kapı açacaksın yani. Çok önemli.
Şeyi merak ediyorum. Mesela akşamları ne yaparlar Bosna'da?
Hı hı.
Akşamla iftarı yaptık.
İftardan sonra.
İftarı yaptık.
Evet. Hı hı.
Teravihten sonra değil. Bir kere o teravih ile akşam arasında ne yapılır?
Hı hı.
Ve teravihe kimler gider?
Hı hı.
Hı hı.
Bu önemli.
Yani iftardan sonra genellikle ilk böyle iftar yaptığımız zaman küçük bir şey yiyoruz.
Hı hı.
Sonra akşam namazı kılıyoruz. Sonra daha büyük iftara, yani daha çok yemeye başlıyoruz.
Evet.
Hı hı.
Evet. Ve yavaş yavaş böyle tuzlu yemekler, sonra kahve geliyor ve tatlı şeyler. Daha sonra biraz oturuyoruz.
Hı hı.
Ama eğer misafirler geliyorlar, çünkü zaten böyle kalabalık iftarlar yapıyoruz, diğer yerlerden geliyorlar akrabalarımız. Hepsi böyle birlikte herkes hazırlıyoruz ve o camiye gidiyoruz yani.
Hı.
Ve böyle evet, evet birlikte.
Kadınlı erkekli. Çocuklar ne yapıyor çocuklar camide?
Çocuklar da eğer çok küçükse tabii ki kalacak ama genel olarak eğer küçükse bazen görebilirsiniz böyle bir yerde oturuyor yani
Namaz mı kılıyor, oyun mu oynuyor?
Hı hı.
camide hiçbir şey olmaz böyle.
Hı hı.
Buna alıştık, hatta oynuyorlar bazen bir yerde, yani bekliyorlar insanlar namaz kılsın diye, sonra birlikte de eve dönüyorlar.
Sonra sahur hazırlıkları.
Evet, bazen eve hemen dönüyorlar ama bazen dediğim gibi camide kalıyorlar.
Ha, sahura kadar camide vakit geçiriyorlar.
Evet, evet, evet.
Evet.
Ve sahur camide. Ya.
Çok güzel bir şey, canlı bir şekilde camilerimizde hayat sürekliliği devam. Benim arkadaşlarım da var. Yani bunun üzerinde durma sebebim şu, cami böyle olmalı. Çünkü Hazreti Peygamber zamanında da camiler sadece namaz kılmak için değildi. Orada devlet işleri de idare edilirdi. Uluslararası görüşmeler, elçiler gelirdi. Orada kabul ederdi Hazreti Peygamber. Orada sohbet edilirdi. Orada işte bir grup var malum, Ashab-ı Suffe denilen. Onlar işte Kur'an-ı Kerim'in yazılması, hadislerin ezberlenmesi gibi şeylerle de uğraşırlardı. Tabii ki sohbette vesaire de olurdu camiler. Bu şekilde fonksiyonel olarak kullanılırdı. Bosna Hersek hakikaten takdir edilecek bir şey. Böyle bir canlı bir hayatları var Müslümanlar olarak. Özellikle Saraybosna'ya geldiğimiz zaman o Gazi Hüsrev Bey, tabi medresesi de yanında. Çok kısa bir süre zannediyorum İkinci Dünya Savaşı yıllarında hemen küçücük bir periyot var orada faaliyet göstermediği Gazi Hüsrev Bey Medresesi'nin kuruluşundan, yani 16. yüzyıldan 2021 yılına kadar hala devam ediyor. Umarız sonsuza kadar devam eder. Gazi Hüsrev Bey Medresesi'nde eğitim devam ediyor ve efendim o baş çarşıda artık. Baş çarşının da kalbidir şey. Malum şeydir. Saraybosna'nın merkez camii aslında Hünkar Camii'dir.
Evet.
Çünkü İsa Bey'in yaptırdığı en eski camisi orasıdır Saraybosna'nın. 1463'te fetihle beraber inşası başlamış. Gazi Hüsrev Bey daha sonraki dönem 2. Beyazıt'ın zaten torunu. Malum daha sonraki dönemlerde oraya görevlendirilmiş, Bosna Bey'i olmuş ve o dönemde şeydir, coğrafi olarak Saraybosna dağların arasında çukurda bir yerdir. Onun için savaş döneminde zaten hedef olmuş şehir.
Evet, evet.
Gazi Hüsrev Bey şehri bulunduğu yerden, yani Hünkar Camii civarından şimdiki yerine taşımış. Şehrin merkezi İslam kültürlerinde önemli olan şey cami şehrin kalbidir. Merkez camiler şehrin tam orta noktasında bulunur. Onun yanında devlet dairesi, onun yanında efendim bir pazar. Bunun aslında en güzel örneklerinden birisi sıfırdan kurulan bir şehir olması itibariyle İspanya'daki Medinetü Zehra'dır. O şehir tamamen yıkılmış. Bir takım kalıntıları günümüze ulaşmış. Artık bir müze, arkeolojik alan olarak ziyaret ediliyor. İşte Gazi Hüsrev Bey de bunun bilinciyle şehri taşırken Özellikle külliyeyi oraya kurmuş ki bugün kendi kabri de orada, cami de orada, caminin yanında medresesi, onun yanında hangahı, sonradan bir de saat kulesi ilave edilerek ve etrafındaki han ve kervansaraylarla şehrin kalbi olmuş. Cami şehrin kalbi. Bugün de gittiğiniz zaman baş çarşıda evet bir sebilin yanında bir hareketlilik görürsünüz. Sonra ikinci yoğun hareketliliğin olduğu nokta Gazi Hüsrev Bey Camii ya da Boşnak kardeşlerimizin ifadesiyle Begova Camii'nin çevresindedir o hayat. İnsanlar otururlar, kahvelerini içerler, sohbet ederler. Çağrılınca camiye giderler. Hemen çıkmazlar namazı bitirdik diye. Sürekli bir sirkülasyon vardır. İnsanlar gelirler, giderler. Böyle güzel bir coğrafya.
Evet, çok teşekkürler hocam katkılarınızdan dolayı.
Estağfurullah.
Çok teşekkürler Ceylan'a.
Rica ederim.
Sevgili değerli izleyicilerimiz, Heybe TV'de Ramazan'da Sizdeyiz programında bugün çok sevdiğimiz Bosnalı kardeşlerimiz, Müslüman kardeşlerimizin Ramazan kültürlerini öğrendik. Ve bunun için Ceylan'a teşekkür ederiz davetimizi kabul ettiği için ve hocam size de teşekkür ederiz değerli bilgileriniz için.
Estağfurullah.
Bir sonraki bölümümüzde başka bir ülkeye seyahat edeceğiz ve orada Ramazan kültürünü öğreneceğiz. Teşekkür ederim bizi izlediğiniz için. Görüşmek üzere.